Ama biz cami vaazı yapmıyoruz. Cami vaazı yapan insanım. Yurt dışında da konuşan insanım yani. Diye onlara söylemek istiyorum. Yani ne konuştuğumu biliyorum. Nerede ne konuşuyorum. Yani cami vaazı yapmıyoruz. İlim bu, ilim. Hatırlatma değil. Sensin bu. Bu ders seni anlatmaya çalışıyor. Kendimize anlatıyoruz. Birisine hitap etmek değil de bak ne yapıyor? Konuşuyor. Derse giriyor, söylüyor da. Ama camide bu özellik yok. Camide şu. Yapmayın. Kul hakkıdır. Namaz kılın. Zekat verin. Zekatı verin. Dikkat edin. Böyle. Yani bu hitap böyle oluyor. Ama bu başka bir şey. Bak iki tarafı da bilen insanım. Yani kör değilim bir gözüm. İkisinde de ders yapıyorum. Yani dershaneler cami adam yetiştiriyor. Kurslar cami adam yetiştiriyor. Buralar camiyi besleyen kollardır. Cami musluk, çeşme. Depolar olmasa su nasıl akacak orada? Musluğu istersen aç sonuna kadar. Depo yok yani. Burada siz yetişeceksiniz, camiye gideceksiniz. Camileri ehli bidaya bırakmayın diyor usta. Gayrimunteşirde ehli bidaya bırakmayın diyor. Şimdi en iyi tekrar ediyorum. O yeni gelen arkadaşıma diyorum. Benim gömleğim bana ait. Benim atletim gir içeriye. Bana ait atlet. Gir içeriye benim cesedim. Ben hala ben arkada. Benim cesedim. Gir içeriye benim hayatım. Benim kafam. Benim ruhum. O ben diyen ve bitmeyen. Her şeyi sahip çıkan ama ondan öteyi olmayan. Ondan öteyi yok. Ben olan ben. Öyle bir şey yok. Benim ruhum. Benim kitabım. İşte bu benim ruhum der gibi ruha sahiplenen ama bundan daha öteyi olmayan o sensin. Ondan mı konuşuyoruz? Ondan zor oluyor. Bazılar diyor Risale-i Nur'u niye biz anlamıyorum? Niye anlamıyorum? Anlamak istemiyorsun da ondan. Hangi şeyi istedikten sonra sen anlamadın ki? İniyorum sabahleyin talime kapısından ders alıyorum. Bizim var ya ben hocam. Irak şeyini yapıyorum. Sabah iniyorum sabah. İnip çıkıyorum sonra yani namazdan sonra iniyorum. Sonra çıkıyoruz işte. Sabah köründe talebe görüyorum. Çocuk. Lise 2'ye 1'e gidiyor. Nereye gidiyorsun yavrum? Arabayı alıyor. Rize'ye gidiyorum hocam diyor. Ne yapacaksın Rize'ye? Yaya iniyor ta. Üniversite hazırlama kursuna. Ya kaç 2 senesi var daha.
Olur. Hazırlanması lazım. Doğru. Üniversiteye daha 2 senesi var. Ta köyden ya aşağı kaç kilometre var? 4 kilometre. Sabah sabah kız çocuğu. Ondan sonra binecek otobüse en az yarım saat sürer mi bize? Sürer. Ama haftada bir gün hocam zaman bulamıyoruz ya. Zaman bulamıyoruz. Çocuğu gönder. Çocuğun zamanı yok ki ya. Hakikaten yok ya zavallı ya. Görüyor musun? Anlamıyoruz. Anlamadığın için Rize'ye kursa gidiyorsun. Ve anlıyorsun. Hiç enaniyetten de ben fizikten anlamıyorum diyen var mı bir çocuk? Fizik öğrenmeye gidiyorum. Sen anlamak istedin de mi anlamadın? Hani dediği gibi, niye namaz kılmıyorsun? Hocam görüyorsun tezgahtarım diyor ya, müşteri şey olacak. Ulan Allah ihsan ediyorsun, Allah rızkını kesmiyor da. Allah'a ibadet edince mi Allah rızkını kesecek? Namaz kılmadığın için Allah müşteriyi kesmiyor. Namaza dönünce Allah müşterini kesecek.